Çünkü benim umudum vardı yani. Ay, yoksa nasıl yaşayacağım ki? Hep umudum vardı yani. Hatta bak bir ara artık o umuda nasıl sarılmışsam bir ara artık ne fenalıklar geldi başıma. Düşün ki sen de beni seviyorsun zannettim ya. Ay çok fena. Ne yapacaksın? Demek ki gücüm kalmamış artık tek başıma sevmeye. Bak tek başına. Karşındakine bakıyorsun. Elini uzatıyorsun. Tutan yok. Bir bakıyorsun adımları yok. Sen öyle kendi kendine bir adım oraya atıyorsun, bir adım buraya atıyorsun. Zavallılık be.
Ellerim burada artık. Bak. Huylanırsan çekerim elimi. Bana çek de. Olur mu?
Tamam derim. Ay.